Mustafa Bey'in Yamaha Techmax motoruna ayarlı Amerikan Park ikili 7 modlu uzun far ve selektörde çalışma özellikli sis farı uygulaması yaptık. Sağ sinyal verelim. Kapatalım. Sol. Kapatalım dörtlü. Evet, sislerimizi açalım. Mod değiştirelim. Selektör yapalım. Evet, ışıklı buton takımımız. Modları gösterme özelliğine sahip. Evet, selektör yapalım. Sislerimiz oldukça etkili. Aydınlatmada ve selektörde bayağı görünür oldu. Evet, Mustafa Bey iyi günlerde keyifle kullansın.